İkinci nokta. Hakikat-i haşriyenin hadsiz bürhanlarından, sair erkan-ı imaniyeden gelen şehadetlerin hülasasından çıkan bir bürhanı gayet muhtasar bir surette beyan eder. Şöyle ki, Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselamın risaletine delalet eden bütün mucizeleri ve bütün delail-i nübüvveti ve hakkaniyetinin bütün bürhanları birden hakikat-i haşriyenin tahakkukuna şehadet ederek ispat ederler. Çünkü bu zatın bütün hayatında, bütün davaları vahdaniyetten sonra haşirde temerküz ediyor. Hem umum peygamberleri tasdik eden ve ettiren bütün mucizeleri ve hüccetleri aynı hakikate şehadet eder. Hem ve bir rusulihi kelimesinden gelen şehadeti bedahet derecesine çıkaran ve kütübihi şehadeti de aynı hakikate şehadet eder. Şöyle ki, başta Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın hakkaniyetini ispat eden bütün mucizeleri, hüccetleri ve hakikatleri birden hakikati haşriyenin tahakkukuna ve vukuuna şehadet edip ispat ederler. Çünkü Kur'an'ın hemen üçten birisi haşirdir ve ekser kısa surelerinin başlarında gayet kuvvetli ayat-ı haşriyedir. Sarihan ve işareten binler ayatıyla aynı hakikati haber verir, ispat eder, gösterir. Mesela İze şemsü küvvirat, ya eyyühen nâsü ttekû rabbeküm, inne zelzeletes saati şey'ün azîm, İzâ zülziletil ardu zilzâleha, İzâ semâ'un fetarat, İzâ semâ'un şakkat, amme yetesâelûn, hel etâke hadîthul gâşiye gibi 30-40 surelerin başlarında bütün katiyetle hakikat-ı haşriyeyi kainatın en ehemmiyetli ve vacip bir hakikat olduğunu göstermekle beraber, sair ayetler dahi o hakikatin çeşit çeşit delillerini beyan edip ikna eder. Acaba bir tek ayetin bir tek işareti gözümüz önünde ulûm-u İslamiye'de müteaddit ilmi, kevni hakikatleri meyve veren bir kitabın binler şehadetleriyle ve davalarıyla güneş gibi zuhur eden iman-ı haşri hakikatsiz olması, güneşin inkarı, belki kainatın ademi gibi hiçbir cihet imkanı var mı ve 100 derece muhal ve batıl olmaz mı?
Acaba bir sultanın bir tek işareti yalan olmamak için bazen bir ordu hareket edip çarpıştığı halde o pek ciddi ve izzetli sultanın binler sözleri ve vaatleri ve tehditlerini yalan çıkarmak hiçbir cihette kabil midir ve hakikatsiz olmak mümkün müdür? Acaba 13 asırda fasılasız olarak hadsiz ruhlara, akıllara, kalplere, nefislere hak ve hakikat dairesinde hükmeden, terbiye eden, idare eden bu manevi Sultan-ı Zişan'ın bir tek işareti böyle bir hakikati ispat etmeye kâfi iken, binler tasrihatla bu hakikati haşriyeyi gösterip ispat ettikten sonra o hakikati tanımayan bir eçhel ahmak için cehennem azabı lazım gelmez mi ve aynı adalet olmaz mı? Hem birer zamana ve birer devre hükmeden bütün semavi suhufları ve mukaddes kitapları dahi bütün istikbale ve umum zamanlara hükümran olan Kur'an'ın tafsilatla, izahatla, tekrarla beyan ve ispat ettiği hakikati haşriyeyi asırlarına ve zamanlarına göre o hakikati kat'î kabulle beraber tafsilatsız ve perdeli ve muhtasar bir surette beyan fakat kuvvetli bir tarzda iddia ve ispatları Kur'an'ın davasını binler imzayla tasdik ederler. Bu bahsin münasebetiyle Risale-i Münacat'ın ahirinde İman bil yevmil ahir rüknüne sair rükünlerin hususan Rusul ve kütübün şehadetini münacat suretinde zikredilen pek kuvvetli ve hülasalı ve bütün evhamları izale eden bir hüccet-i haşriye aynen buraya giriyor. Şöyle ki münacatta demiş: Ey Rabbi Rahimim! Resul-i Ekrem'inin talimiyle ve Kur'an-ı Hakîm'in dersiyle anladım ki, başta Kur'an ve Resul-i Ekrem'in olarak bütün mukaddes kitaplar ve peygamberler bu dünyada ve her tarafta numuneleri görülen celalli ve cemalli isimlerinin tecellileri daha parlak bir surette ebedül abadda devam edeceğine ve bu fani alemde rahimane cilveleri, numuneleri müşahede edilen ihsanatının daha şaşalı bir tarzda dar-ı saadette istimrarına ve bekasına ve bu kısa hayatı dünyeviyede onları zevkle gören ve muhabbetle refakat eden müştakların ebedde dahi refakatlerine ve beraber bulunmalarına icma ve ittifakla şehadet ve delalet ve işaret ederler. Hem yüzer mucizat-ı bahirelerine ve ayat-ı katıalarına istinaden Başta Resul-i Ekrem ve Kur'an-ı Hakîm'in olarak bütün nurani ruhların sahipleri olan peygamberler ve bütün münevver kalplerin kutupları olan veliler ve bütün keskin ve nurlu akılların madenleri olan sıddıkinler, bütün suhuf-u semaviyede ve kütüb-ü mukaddesede senin çok tekrarla ettiğin binler vaatlerine ve tehditlerine istinaden hem senin kudret ve rahmet ve inayet ve hikmet ve celal ve cemal gibi ahireti iktiza eden kutsi sıfatlarına, şe'lerine ve senin izzet-i celaline ve saltanat rububiyetine itimaden hem ahiretin izlerini ve teraşşuhatını bildiren hadsiz keşfiyatlarına ve müşahedelerine ve ilmel yakin ve aynel yakin derecesinde bulunan itikatlarına ve imanlarına binaen saadet-i ebediyeyi insanlara müjdeliyorlar. Ehli dalalet için cehennem ve ehli hidayet için cennet bulunduğunu haber verip ilan ediyorlar. Kuvvetli iman edip şehadet ediyorlar. Ey Kadir Hakim, ey Rahman Rahim, ey Sadıkul Vadil Kerim, ey İzzet ve azamet ve celal sahibi Kahhar Zülcelal, bu kadar sadık dostlarını, bu kadar vaatlerini ve bu kadar sıfat ve şuunatını yalancı çıkarmak, tekzip etmek ve saltanat rububiyetinin kat'î mukteziyatını tekzip edip yapmamak ve senin sevdiğin ve onlar dahi seni tasdik ve itaat etmekle kendilerini sana sevdiren hadsiz makbul ibadının ahirete bakan hadsiz dualarını ve davalarını reddetmek, dinlememek ve küfür ve isyanla ve seni vaadinde tekzip etmekle senin azameti kibriyana dokunan ve izzet-i celaline dokunduran ve uluhiyetinin haysiyetine ilişen ve şefkat-i rububiyetine müteessir eden ehli dalaleti ve ehli küfrü haşrin inkarında onları tasdik etmekten yüz binler derece mukaddessin ve hadsiz derece münezzeh ve âlisin. Böyle nihayetsiz bir zulümden ve nihayetsiz bir çirkinlikten senin o nihayetsiz adaletini ve nihayetsiz cemalini ve hadsiz rahmetini hadsiz derece takdis ediyoruz ve bütün kuvvetimizle iman ederiz ki, o yüz binler sadık elçilerin ve o hadsiz doğru dellalı saltanatın olan enbiya, asfiya, evliyalar, hakkal yakin, aynel yakin, ilmel yakin suretinde senin uhrevi rahmet hazinelerine, alemi bekadaki ihsanatının definelerine ve dar saadette tamamıyla zuhur eden güzel isimlerinin harika güzel cilvelerine şehadetleri hak ve hakikattir ve işaretleri doğru ve mutabıktır ve beşaretleri sadık ve vakidir. Ve onlar bütün hakikatlerin merci ve güneşi ve hamisi olan Hak isminin en büyük bir şuağı bu hakikati ekber-i haşriye olduğunu iman ederek, senin emrinle, senin ibadına hak dairesinde ders veriyorlar ve aynı hakikat olarak talim ediyorlar. Ya Rab, bunların ders ve talimlerinin hakkı ve hürmeti için bize ve Risale-i Nur talebelerine iman-ı ekmel ve hüsnü hatime ver ve bizleri onların şefaatlerine mazhar eyle. Amin. Hem nasıl ki Kur'an'ın belki bütün semavi kitapların hakkaniyetini ispat eden umum deliller ve hüccetler ve Habibullah'ın belki bütün enbiyanın nübüvvetlerini ispat eden umum mucizeler ve bürhanlar. Dolayısıyla en büyük müddeaları olan ahiretin tahakkukuna delalet ederler. Aynen öyle de vacibül vücudun vücuduna ve vahdetine şehadet eden ekser deliller ve hüccetler, dolayısıyla rububiyetin ve uluhiyetin en büyük medarı ve mazharı olan dar-ı saadetin ve alemi bekanın vücuduna, açılmasına şehadet ederler. Çünkü gelecek makamatta beyan ve ispat edileceği gibi, zat vacibül vücudun hem mevcudiyeti, hem umum sıfatları, hem ekser isimleri, hem rububiyet, uluhiyet, rahmet, inayet, hikmet, adalet gibi vasıfları, şe'leri lüzum derecesinde ahireti iktiza ve vücub derecesinde baki bir alemi istilzam ve zaruret derecesinde mükafat ve mücazat için haşri ve neşri isterler.
Evet, madem ezeli, ebedi bir Allah var, elbette saltanat-ı uluhiyetinin sermedi bir medarı olan ahiret vardır. Ve madem bu kainatta ve zihayatta gayet haşmetli ve hikmetli ve şefkatli bir rububiyet mutlaka var ve görünüyor, elbette o rububiyetin haşmetini sukuttan ve hikmetini abesiyetten ve şefkatini gadirden kurtaran ebedi bir dar-ı saadet bulunacak ve girilecek. Hem madem gözle görünen bu hadsiz inamlar, ihsanlar, lütuflar, keremler, inayetler, rahmetler, perde-i gayb arkasında bir Zat-ı Rahman Rahim'in bulunduğunu sönmemiş akıllara, ölmemiş kalplere gösterir. Elbette inamı istihzadan ve ihsanı aldatmaktan ve inayeti adavetten ve rahmeti azaptan ve lütuf ve keremi ihanetten halas eden ve ihsanı ihsan eden ve nimeti nimet eden bir alem-i bakide bir hayat-ı bakiye var ve olacaktır. Hem madem bahar faslında zeminin dar sayfasında hatasız 100.000 kitabı birbiri içinde yazan bir kalemi kudret gözümüz önünde yorulmadan işliyor ve o kalem sahibi 100.000 defa ahd ve vaat etmiş ki bu dar yerde ve karışık ve birbiri içinde yazılan bahar kitabından daha kolay olarak geniş bir yerde güzel ve layemut bir kitabı yazacağım ve size okutturacağım diye bütün fermanlarda o kitaptan bahsediyor. Elbette ve herhalde o kitabın aslı yazılmış ve haşir ve neşirle haşiyeleri de yazılacak ve umumun defteri amalleri onda kaydedilecek. Hem madem bu arz kesret-i mahlukat cihetiyle ve mütemadiyen değişen yüz binler çeşit çeşit envai zevil hayat ve zevil ervahın meskeni, menşei, fabrikası, meşheri, mahşeri olması haysiyetiyle bu kainatın kalbi, merkezi, hulasası, neticesi, sebebi hılkati olarak gayet büyük öyle bir ehemmiyeti var ki, küçüklüğüyle beraber koca semavata karşı denk tutulmuş. Semavi fermanlarda daima Rabbüs semavati vel ardı deniliyor. Ve madem bu mahiyetteki arzın her tarafına hükmeden ve ekser mahlukatına tasarruf eden ve ekser zihayat mevcudatını tesir edip kendi etrafına toplattıran ve ekser masnuatını kendi hevesatının hendesesiyle Ve ihtiyacının düsturlarıyla öyle güzelce tanzim ve teşhir ve tezyin ve çok antika nev'ilerini liste gibi birer yerlerde öyle toplayıp süslettirir ki, değil yalnız ins ve cin nazarlarını, belki semavat ehlinin ve kainatın nazarı dikkatlerini ve takdirlerini ve kainat sahibinin nazarı istihsanını celbetmekle gayet büyük bir ehemmiyet ve kıymet alan ve bu haysiyetle bu kainatın hikmeti hılkati ve büyük neticesi ve kıymetli meyvesi ve arzın halifesi olduğunu fenleriyle, sanatlarıyla gösteren ve dünya cihetinde sani alemin mucizeli sanatlarını gayet güzelce teşhir ve tanzim ettiği için isyan ve küfrüyle beraber dünyada bırakılan ve azabı tehir edilen ve bu hizmeti için imhal edilip muvaffakiyet gören nev-i beni Adem var. Ve madem bu mahiyetteki nev-i beni Adem mizaç ve hılkat itibariyle gayet zayıf ve aciz ve gayet aciz ve fakrıyla beraber hadsiz ihtiyacatı ve teellümatı olduğu halde bütün bütün kuvvetinin ve ihtiyarının fevkinde olarak koca küre-i arzı o nev-i insana lüzumu bulunan her nevi madenlere mahzen ve her nevi taamlara ambar ve nev-i insanın hoşuna gidecek her çeşit mallara bir dükkan suretine getiren gayet kuvvetli ve hikmetli ve şefkatli bir mutasarrıf var ki, böyle nev-i insana bakıyor, besliyor, istediğini veriyor. Ve madem bu hakikatteki bir Rab hem insanı sever, hem kendini insana sevdirir, hem bakidir, hem baki alemleri var, hem adaletle her işi görür ve hikmetle her şeyi yapıyor. Hem bu kısa hayat-ı dünyeviyede ve bu kısacık ömrü beşerde ve bu muvakkat ve fani zeminde o hakim-i ezeliğinin haşmeti saltanatı ve sermediyeti hakimiyeti yerleşemiyor ve nev-i insanda vuku bulan ve kainatın intizamına ve adalet ve muvazenelerine ve hüsnü cemaline münafi ve muhalif çok büyük zulümleri ve isyanları ve veli nimetine ve onu şefkatle besleyene karşı ihanetleri, inkarları, küfürleri bu dünyada cezasız kalıp, gaddar zalim rahatla hayatını ve biçare mazlum meşakkatler içinde ömürlerini geçirirler. Ve umum kainatta eserleri görünen şu adalet-i mutlakanın mahiyeti ise, Dirilmemek suretiyle o gaddar zalimlerin ve meyus mazlumların vefat içindeki müsavatlarına bütün bütün zıttır, kaldırmaz, müsaade etmez. Ve madem nasıl ki kainatın sahibi, kainattan zemini ve zeminden nev-i insanı intihab edip, gayet büyük bir makam, bir ehemmiyet vermiş, öyle de nev-i insandan dahi makasıd rububiyetine tevafuk eden ve kendilerini iman ve teslimle ona sevdiren hakiki insanlar olan enbiya ve evliya ve asfiyayı intihab edip kendine dost ve muhatap ederek onları mucizeler ve tevfiklerle ikram ve düşmanlarını semavi tokatlarla tazip ediyor. Ve bu kıymetli, sevimli dostlarından dahi onların imamı ve mefhari olan Muhammed aleyhissalatu vesselam'ı intihab ederek ehemmiyetli küre-i arzın yarısını ve ehemmiyetli nev-i insanın beşten birisini uzun asırlarda onun nuruyla tenvir ediyor. Adeta bu kainat onun için yaratılmış gibi bütün gayeleri onunla ve onun diniyle ve Kur'an'ıyla tezahür ediyor. Ve o pek çok kıymettar ve milyonlar sene yaşayacak kadar hadsiz hizmetlerinin ücretlerini hadsiz bir zamanda almaya müstehak ve layıkken, gayet meşakkatler ve mücahedeler içinde 63 sene gibi kısacık bir ömür verilmiş. Acaba hiçbir cihetle, hiçbir imkanı, hiçbir ihtimali, hiçbir kabiliyeti var mı ki o zat bütün emsali ve dostlarıyla beraber dirilmesin ve şimdi de ruhen diri ve hay olmasın? İdam-ı ebediyle mahvolsunlar. Haşa! 100.000 defa haşa ve kella. Evet, bütün kainat ve hakikat-ı alem dirilmesini dava eder ve hayatını sahibi kainattan talep ediyor. Ve madem 7. şua olan Ayetül Kübra'da her biri bir dağ kuvvetinde 33 adet icma-i azim ispat etmişler ki, bu kainat bir elden çıkmış ve bir tek zatın mülküdür. Ve kemalat-ı ilahiyenin medarı olan vahdetini ve ehadiyetini bedahetle göstermişler. Ve vahdet ve ehadiyetle bütün kainat o zat-ı vahidin emirber neferleri ve musahhar memurları hükmüne geçiyor ve ahiretin gelmesiyle kemalat-ı sukuttan ve adalet-i mutlakası müstehziyane gadri mutlaktan ve hikmet-i âmmesi sefahet kârane abesiyetten ve rahmet-i vasiyası lahiyane tazipten ve izzet-i kudreti zelilane acizden kurtulurlar, takaddüs ederler. Elbette ve elbette ve herhalde iman-ı billah'ın yüzer nüktesinden bu sekiz mademlerdeki hakikatlerin muktezasıyla kıyamet kopacak, haşir ve neşir olacak, dar-ı mücazat ve mükafat açılacak. Ta ki arzın mezkûr ehemmiyeti ve merkeziyeti ve insanın ehemmiyeti ve kıymeti tahakkuk edebilsin ve arz ve insanın Halık'ı ve Rabbi olan mutasarrıf-ı Hakîm'in mezkûr adaleti, hikmeti, rahmeti, saltanatı takarrur edebilsin ve o baki Rabbin mezkûr hakiki dostları ve müştakları idam-ı ebediden kurtulsun ve o dostların en büyüğü ve en kıymettarı, bütün kainatı memnun ve minnettar eden kutsi hizmetlerinin mükafatını görsün ve Sultan-ı Sermedi'nin kemalatı naksu kusurdan ve kudret-i acizden ve hikmet-i sefahetten ve adaleti zulümden tenezzüh ve takaddüs ve teberri etsin. Elhasıl, madem Allah var, elbette ahiret vardır. Hem nasıl ki mezkûr üç erkan-ı imaniye onları ispat eden bütün delilleriyle haşre şehadet ve delalet ederler ve bi melâiketihi ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahi teala olan iki rüknü imani dahi haşri istilzam edip kuvvetli bir surette alemi bekaya şehadet ve delalet ederler. Şöyle ki melaikenin vücudunu ve vazife-i ubudiyetlerini ispat eden bütün deliller ve hadsiz müşahedeler, mükalemeler dolayısıyla alemi ervahın ve alemi gaybın ve alemi bekanın ve alemi ahiretin ve ileride cin ve insle şenlendirilecek olan dar-ı saadetin, cennet ve cehennemin vücutlarına delalet ederler. Çünkü melekler bu alemleri izni ilahiyle görebilirler ve girerler ve Hazreti Cebrail gibi insanlarla görüşen umum melaike-i mukarrebin mezkûr alemlerin vücutlarını ve onlar onlarda gezdiklerini müttefikan haber veriyorlar. Görmediğimiz Amerika kıtasının vücudunu ondan gelenlerin ihbarıyla bedihi bildiğimiz gibi, 100 tevatür kuvvetinde bulunan melake ihbaratıyla alemi bekanın ve dar ahiretin ve cennet ve cehennemin vücutlarına o kat'iyette iman etmek gerektir ve öyle de iman ederiz. Hem 26. söz olan Risale-i Kader'de iman-ı bil kader rüknünü ispat eden bütün deliller dolayısıyla haşre ve neşr-i suhufa ve mizan-ı ekberdeki muvazene-i amale delalet ederler. Çünkü her şeyin mukadderatını gözümüz önünde nizam ve mizan levhalarında kaydetmek ve her zihayatın sergüzeşti hayatiyelerini kuvve-i hafızalarında ve çekirdeklerinde ve sair elvah-ı misaliyede yazmak ve her zi ruhun, hususan insanların defter-i amallerini elvah-ı mahfuzada tespit etmek, geçirmek, elbette öyle muhit bir kader ve hakimane bir takdir ve müdakkikane bir kayıt ve hafizane bir kitabet ancak mahkeme-i kübrada umumi bir muhakeme neticesinde daimi bir mükafat ve mücazat için olabilir. Yoksa o ihatalı ve inceden ince olan kayıt ve muhafaza bütün bütün manasız, faydasız kalır. Hikmete ve hakikate münafi olur. Hem haşir gelmezse, kader kalemiyle yazılan bu kitab kainatın bütün muhakkak manaları bozulur ki, hiçbir cihet imkanı olamaz ve o ihtimal bu kainatın vücudunu inkar gibi bir muhal, belki bir hezeyan olur. Elhasıl, imanın beş rüknü bütün delilleriyle haşir ve neşrin vukuuna ve vücuduna ve dar ahiretin vücuduna ve açılmasına delalet edip isterler ve şehadet edip talep ederler. İşte hakikat-ı haşriyenin azametine tam muvafık böyle azametli ve sarsılmaz direkleri ve bürhanları bulunduğu içindir ki Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın hemen hemen üçten birisi haşir ve ahireti teşkil ediyor ve onu bütün hakaikına temel taşı ve üssül esas yapıyor ve her şeyi onun üstüne bina ediyor. Mukaddime nihayet buldu.